Aday çıkartırsa işte kaybeder deniliyor e, falan. Şimdi e, herkes genel seçim kombinasyonları üzerinden değerlendiriyor. Oysa yerel seçim kendi içerisinde dinamikleri olan, elbette ki genel siyasetinde etkilediği dinamikleri olan ama daha çok kendi içerisinde dinamikleri olan e, bir süreç ve siyasi partilerin hangi siyasi parti olursa olsun seçmenlerini kontrol etmede e, en çok zorlandığı seçimlerdir yerel seçimler. Böyle bir özelliği var ki e, Türkiye'de seçmen davranışları çok e, kolay kolay değişmez ama yerel seçimlerde daha kolay değişir. Yani par- partisine sadakatle bağlı seçmenler bile, duygusal bir şekilde bağlı olanlar bile gidip başka partilerin e, adaylarına oy verebiliyorlar. Şimdi hemen önce şuna bakmamız gerekiyor. Ben hep dedim ki ne olacak diye soruldu, İYİ Parti ayrıldı, işte şöyle böyle, ya bir dakika bekleyelim, bir aday kim? AK Parti'nin çıkaracağı aday kim? Bir onu bekleyelim dedim. Ve şu anda en kazanamayacak adaylardan bir tanesini çıkardı Tayyip Erdoğan. Yani e, beklediğine değmedi. Neden çıkaramadı? Şöyle bir durum var. Bakın yedi Haziran iki bin on beş seçimleri. Sonuçlarını Erdoğan çok iyi okudu. Doğu'da H D P'ye, Batı'da M H P'ye kaybetti çözüm süreci nedeniyle ve tek başına iktidardan düştü. Geride bıraktığımız e, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin sonuçlarını da çok iyi okuduğunu düşünüyorum. E, yüzde elli artı bir barajının indirilmesini de bu yüzden yaptı. Çok iyi bir okuma yaptı orada. Fakat anlaşılıyor ki iki bin on dokuz otuz bir Mart İstanbul seçiminin sonucunu okuyamamış Tayyip Erdoğan. Niye okuyamamış? Hatırlayalım nasıl kazandı İmamoğlu? Bir Rahip Brunson krizi vardı. Ekonomik krizin gölgesinde gidildi, ondan kaynaklı. İkincisi e, halk bir kulağını çekmek istiyordu iktidarın ve Binali Yıldırım'ın karşısına İmamoğlu gibi bir figür çıktı. Bırakın Türkiye'yi, e, bırakın İstanbul'un genelini, İstanbul'daki C H P'lilerin bile e, bir bölümünün tanımadığı, bilmediği bir isimli ücra bir ilçenin belediye başkanı. E, yeni bir yüz, genç bir isim, güven veriyor. E, siyasette yeni duygusunun e, o olumlu yanını sonuna kadar yansıtıyordu. Bunun karşısında Binali Yıldırım neyi temsil ediyordu? Ulaştırma Bakanlığı yapmış, Başbakanlık yapmış bir isim olmasına rağmen Tayyip Erdoğan'ı temsil ediyordu. Statükoyu temsil ediyordu. Kendi özgül ağırlığı yoktu. İmamoğlu'na ilk seçimde e, kazandıran, ikinci tekrar eden seçimin süre o bambaşka dinamikleri vardı. Buydu. Şimdi e, Binali Yıldırım'dan da daha sönük, daha e, düşük bir profilli bir ismi şu an İmamoğlu'nun karşısına çıkardı E, Sayın Erdoğan. Evet, bütün bir yıpranmışlığına rağmen, İmamoğlu'nun bütün yıpranmışlığına rağmen, e, bazı hatalarına rağmen e, halen daha parıltısı devam ediyor. E, ve bunun karşısında sönük bir aday var, düşük bir profil var. E, ben Bu pazar bir seçim olsa iki aday özelinde konuştuğumuzda İmamoğlu'nun çok rahat e, yani tabiri caizse ter idmanı yaparak kazanacağını düşünüyorum. Çünkü Tayyip Erdoğan şu an e, aslında kendiyle yarışıyor İstanbul'da. Ha, ittifaklar meselesine gelince şimdi DEM Parti'nin aday çıkarması İmamoğlu'na çok zarar vermeyebilir ki illaki DEM Parti seçmeninden İmamoğlu'na kaçacak e, seçmen oylar olacaktır. İkincisi bakın e, en zor seçimine girdi Erdoğan Mayıs e, iki bin yirmi üçte değil mi? Ülke neresinden tutsanız elinde kalıyor. Ekonomi zaten ortada. Buna rağmen neyle kazandı? Bir savunma sanayi üzerinden bir propaganda yaptılar. Halbuki orada birçok palavra var. Ayrı bir konu. İkincisi işte bunlar C H P'yi işte H D P ile P K K ile birlikteler diyerek böyle bir siyaset ürettiler ki bunun tut, getirisi vardı. Bu şekilde kazandılar. Şimdi DEM Parti aday çıkardı İstanbul'da. Bir kere DEM Parti'nin e, aday çıkarmasını sağlarlarsa İmamoğlu'na karşı çok ciddi bir propaganda malzemesini kendi ellerinden bırakmış olacaklar. Ve e, arkadaşım demin bahsetti. Zafer Partisi'nin adayı e, ne oy alabilir bilmiyorum ama şöyle bir durum var. Azmi Karamahmutoğlu çok aksiyoner bir insandır. Çok entelektüel, çok aksiyoner bir insandır. E, seçimin yıldızlarından bir tanesi olabilir. Ses getirecek, e, yapacağı çıkışlarla, yapacağı söylemlerle ses getirecek bir isim olabilir. Ve Cumhur İttifakı'nda Cumhur İttifakı'nın M H P kanadıyla duygusal bir bağ kurabilir. Çünkü sıradan bir Ülkü Ocakları Genel Başkanı değildi. İkincisi Alparslan Türkeş'in son atadığı genel başkandı. Ee, buradan da e, Cumhur İttifakı'ndan şeye, e, Zafer Partisi'ne bir oy gidecektir yani.
Evet.
Bunları da hesap etmemiz lazım.
Mehmet Bey hiç söz vermedi. Mehmet Bey siz emekli olarak. Ha? Muzaffer Bey, özür dilerim. Muzaffer Bey.
Efendim şimdi
Açık açık açık.
şimdi hep herkesi dinledik. Çok güzel. Biz e, geçen dönemde de aynı şekilde çalıştık İstanbul'da.
Kim?
Bu kadar engellemelere rağmen, bu kadar sıkıntılara rağmen e, İstanbul'da gayet iyi projeler yaptı Sayın İmamoğlu. Metrolar açtık. Kent lokantaları açtık. Gençler için kent lokantaları açtık. Belirli yerlerde e, parklar açtık. İstanbul'un belirli yerlerindeki sıkıntıları giderdiğimize inanıyorum. Şimdi arkadaşlarımız söylediği şeylere gelince Süleyman Demirel'in dediği gibi siyasette yirmi dört saat çok önemli bir zaman. Daha önümüzde otuz bir Mart'a kadar çok büyük bir zaman var. Bu zaman içerisinde tüm bu şeylerin, e, olumsuzlukların Ekrem İmamoğlu gidereceğine inanıyorum. Ve biz İstanbul'da Cumhuriyet Halk Partisi olarak Sayın İmamoğlu gençliğimiz var, enerjimiz var diyerek daha çok çalışacağız.
Bunu Murat Kurum da söylüyor bu arada.
Daha çok çalışacağız. Daha çok sokaklara ineceğiz. Ama Cumhuriyet Halk Partisi